Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi, dedi ki elveda. Yıkıldı başıma tüm dünya, aldım benliğimi, koydun sen mezara. Sigaramı kırdığın gibi kırdın sen de beni, paspas ettin öyle. Aramızda tek fark var idi, ben çarşafa sen de kefene koydun beni. Bir yudum suya muhtaç değildim ben de imzaları barajları aşayım. Bir yudum sana muhtaçtım ben, söyle hangi adamın mekanını basayım. Hangisi hayata hangi kaplı başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi. Ama hep bir bambu sevdiğim olmuştur benim de delikanlı gibi. Belki yoktu kıyak arabam,
Cebimde çok param, güzeldi bir binam. Kanlı gözlerim vardı benim, sana aşkta bakan, baktıkça tutuşan. Hani demiştin ya sen bana, ayrı dünyanın insanlarıyız anlasana. Anladım güzelim ben şimdi, sen kal bu dünyada bense ölümlü dünyaya.
Şimdi sana benden tek kalan elimde bir biram, hüzünlü bir sayfam. Keder dolu bu bomboş odam, bu gece hayatla inan ki son kavgam.